Farz ve nafile ibadetlerin muntazaman sürdürülmesi. Ailene namazı emret. Kendin de ona sabırla devam et. Senden rızık istemiyoruz. Aksine biz seni rızıklandırıyoruz. Güzel sonuç ancak takva iledir. Hangi şartlar altında olursa olsun anne baba dini vazifelerinde kusurda bulunmamalıdırlar ve çocuk kullukla alakalı hususlarda hiçbir eksiklik müşahede etmemelidir. Kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellemin hiç terk etmediği teheccüd namazı, hususi evrad-ı ezkarı, gece kalktığında okuduğu hususi duaları vardı. O, bu evrad-ı ezkarı vaktinde ifa etmediği zaman, kazası gerekmediği halde adeta kaza ederdi. Böylece evin içinde ve dışında başlatılan bir ibadetin hiçbir şekilde terk edilmediği gayet net olarak ortaya konmuş olurdu. Sahabi, başlatılan bir ibadetin daha sonraları da devam ettirilmesi gerektiğini çok iyi anlamıştı. O dönemin abid ve zahitlerinden sayılan Abdullah İbni Amr İbni As her gün oruç tutmak ve sabaha kadar namaz kılmak istiyordu. Dahası babası evlendirdiği zaman günlerce hanımının yanına gitmemişti. Bu durumu hanımı kayınpederi vasıtasıyla Aleyhisselatü Vesselam'a şikayet mahiyetinde intikal ettirince Abdullah İbni Amr bin As Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gitme mecburiyetinde kalmış ve Peygamber Efendimiz hanımının yanına gitmediğinden ötürü ona itapta bulunmuştu. O gün Allah Resulü ondan farzların dışındaki ibadetlerini azaltmasını istiyor, o ise daha fazla ibadette ısrar ediyor ve daha fazlasını yapabilirim ya Resulallah diyordu.
Nihayet Allah Resulü onu bir gün oruç tutup bir gün yemeye, gecenin sülüsünü üçte birini yatıp bir diğer sülüsünü ihya etmeye ikna etti. Ancak bu muhterem sahabinin yaşlandığı zaman başka bir sahabiye Buhari ve Müslim'de şöyle dediğini görüyoruz. Keşke Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin dediğini kabul etseydim. Çünkü yaşlanınca bu şekilde devam ettirmek oldukça zor. Ama yine de nafile olarak yaptığım şeyleri aksatmak istemiyorum. Beni nasıl bıraktıysa Allah Resulü'nün öyle bulmasını isterim. Abdullah bin Amr iyi bir örnektir. İnsan ihtiyat haline getirdiği ibadetleri terk etmemelidir. Zaten Allah Resulü de sahih bir hadislerinde ibadetin en faziletlisi az bile olsa devamlı olandır buyuruyor. Şayet gücümüz yetmiyorsa belli bir süre sonra çocuğun gözünden düşmemek için farzların dışında yapabileceğimiz miktarla iktifa etmeliyiz. Sadece farzları, sünnetleri yapabiliyorsak onlarda kusur etmemeliyiz. Şayet teheccüde başlamışsak onu mutlaka devam ettirmeliyiz. Vitr-i vacibi çocuğun gözü önünde kılmak icap ediyorsa öyle yapmalı. Gece kalkıp kılınması müessir olacaksa gece eda edilmeli. Evvabin, işrak ve duha namazlarını kılıyorsak aksatmamalıyız. Aksatmamalıyız ki çocuk yapılan bu şeyler bazen de terk edilebiliyor zehabına kapılmasın. Böylece ibadetlerdeki ciddiyet onun benliğine mal olsun, mal olsun da sizin o konudaki kusurlarınızdan dolayı sizi ikaz etsin. Evet, işrakı kılıyor, duhayı terk ediyorsun babacığım diyebilmelidir. Ayrıca yapılan ibadetler ciddi bir huşu ve olabildiğine bir saygı içinde yerine getirilmelidir. Getirilmelidir ki çocuğun şuur altı bu olumlu şeylerle mamur hale gelsin.
Buraya kadar belirtmeye çalıştığımız hususlar bizim gibi düşünenler içindir. Evet, eğer çocuklarımızın duygulu, hisli, dindar, şuurlu, akıllı ve İslam'ı öğrenmelerini arzu ediyorsak, bizce bu işin yolu budur. Her şeye kendi yoluyla ulaşılır. Böyle yürünürse netice elde edilir. Değişik bir ifadeyle çocuğun doğru yolda bulunmasını ve bir yaşama yöntemi olmasını arzu ediyorsak, bizim de bir yolumuz, yöntemimiz olmalıdır. Düşünce ve davranışlarımız her zaman aynı olmalı ki, çocuk da aynı şeyleri görerek hep aynı şeylerle meşbu bulunsun. Bunların yerine getirilmesinde dünyamızın tanzimi, ahiretimizin elde edilmesi ve çocuğun da dünya ahiret saadetine mazhariyeti söz konusudur. Gerçi bunlar bir perhiz ve hekim tavsiyesi gibi görünüyor ama tatbiki can sıkmasa gerek. Sabah akşam almamız gereken ilaçları hiç şaşırmadan ve aksatmadan alma gibi bir şey. Böylece siz dengeli bir hayat yaşamış olacak, ölçülü davranacak ve evinize de ölçüyü hakim kılacaksınız. Çocuk, saygı, huşu, edep ve huzuru bakışınızda, duyuşunuzda, yatışınızda, kalkışınızda hep bunları hissetmeli ve ruhu bunlarla dolmalıdır.